Hayırlı bereketli Ramazanlar diliyorum herkese. Bugünkü yemek tarifimiz etli güveç tarif, tarifimiz Diyarbakır yöresine ait. Evet, böyle güveçimiz var. Bir kaşık salçam var, domates salçası. Etim var, bir kilo kuzu, e, kuzu buttan. dört tane büyük patlıcanım var. Ben saplarıyla beraber kullanıyorum. Her zaman e, türlü de kullanırım. E, kuyruk yağım var az bir şey. yedi sekiz diş sarımsağım var, biberim var, domates var ve e, pul biber, toz biber var. Evet, yapımına başlıyorum. Kuyruk yağı çok az kullanıyorum. Eğer sevmiyorsanız hiç hiç kullanmayın. Eğer seviyorsanız da daha fazla kullanabilirsiniz. Sevmeyenler kuyruk yağı yerine tereyağı kullansın. Tereyağı da çok harika bir lezzet veriyor. Çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Üstüne etlerimi de döküyorum. Etler en altta olacak çünkü. Sırayla malzemelerimi koyacağım. Sarımsakları etin üstüne döküyorum ki sarımsaklar daha ete lezzet ver, e, lezzet versin diye. Kuzu eti zaten çabuk pişer. Biberlerimi üste döküyorum. Ben iki tane de acı biber koydum. Güveç acı güzel olur. Diyarbakır güvecinde soğan yoktur arkadaşlar. Ee, bazı yörelerde koyarlar, bazı yörelerde koymazlar. Siz seviyorsanız e, koyun. Soğanlı da güzel olur. Eğer seviyorsanız soğanı üç üç tane soğan doğrayabilirsiniz içine. Patlıcanları da döktükten sonra iyice bastırıyorum. En üstte domateslerimi döküyorum. Domateslerim bir buçuk kilo. Çünkü onlar soyunca da azalıyor. İyice bastırıyorum. Üstüne salçalı sos yapacağım. Bir kaşık domates salçam var. Bir kaşık domates salçanın içine biraz pul biber, biraz toz biber ve tuz ekleyeceğim. Çok az su, az suyla onu sulandıracağım ve üstüne boca edeceğim. Çok fazla sulandırmayın ki güveciniz çok sulu olmasın. Zaten domates suyunu e, salacaktır. Et de suyunu salar.
Bir sürü yöre, yani bir, bütün yörelerimiz güveç tarifi vardır. Herkesin kendine has tarifleri vardır. Bizimkinin tek özelliği sadece daha kırmızı, daha salçalı olması ve soğansız olması. Bazı yörelerde de bol soğan kullanırlar. Ben şimdi üstünü yağlı kağıtla kapatacağım. Üstüne de alüminyum folyo örteceğim. Ee, hava almasın diye. Benim e, kapağın kenarları hava alıyor. Sizinki hava almıyorsa bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz hamurla da kapatabilirsiniz. Ben güvecimi ocakta pişireceğim arkadaşlar. Çünkü fırında en az dört beş saat pişmesi lazım. dört beş saat de baya bir fatura demektir. Ee, ocak ocakta ilk başta yüksek ateşte e, kaynatıyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş bir saat boyunca kaynatıyorum arkadaşlar. Ocaktan çıkardıktan sonra isterseniz bir yarım saat ağzını ağzı açık bir yarım saat fırına atıp üzerini de kızartabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Zaten o lezzeti gerçekten alıyor. Harika bir tarif. Ya da mahallenizde fırınlar varsa fırınlara gönderebilirsiniz. Normal ekmek fırınları veya lahmacun yapan yerler. Kebapçılara gönderebilirsiniz bu şekil. Ama ben şimdi ocağa koyacağım. Ocakta bir saat boyunca kaynatacağım. Evet, bir saat geçti. Çok sıcak, elleyemiyorum. Hemen size buharıyla göstermek istedim. Aslında bir böyle de bir yarım saat, bir saat dinlenmesi gerekiyor. Hemen hemen açmamak lazım. Sırf göstermek için açtım ben hemen. O buharını falan dışarı saldı bakın. Çok güzel kaynadı, çok güzel pişti. Hiçbir farkı yok fırınların, yani sanki normal taş fırında pişmiş gibi lezzetli oldu. Çok güzel oldu. Eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Destek veren bütün arkadaşlara, bütün herkese çok çok teşekkür ediyorum. Abone olup zil bildirimini de açarsanız memnun olurum. Diğer e, tariflerimi de bildirimlerini alırsınız.
Evet, bugünkü tarifimiz de Diyarbakır güveciydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Deneyen ve yiyen bütün herkese afiyetler olsun. Hayırlı, bereketli Ramazanlar diliyorum herkese. Sağlıklı günler diliyorum herkese.